LinkedIn'den leadlerimizi nasıl tespit ederiz? LinkedIn'de potansiyel müşteri adaylarımızı şu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi ben arama yerine örneğin diyelim ki tasarımcıları arıyorum diyelim ve sadece mobilya sektöründeki tasarımcıları arıyorum diyelim. Buraya direkt designer yazdığımda bile sonrasında ben kişilerin içerisinde burada tabii ki insanlara basmış oluyorum. İnsanlara bastıktan sonra burada lokasyon ve sonrasında yine endüstride koyabiliyorum. Burada endüstri koymamız lokasyondan muhtemelen daha önemli olacaktır. Şimdi burada ben mobilya sektörünü seçmiş oluyorum. Tabii retail içerisinde seçmek her zaman daha iyidir. beş bin dört yüz kişi çıkmış oldu. Biraz daha derine inerek bu kişilerle alakalı ben satış fırsatları nasıl oluşturabilirim bunlara bakmış olacağım. Şimdi kişilere girdiğimizde burada önemli olan şeyler açıkçası hangi gruplarda bulundukları, hangi ilgileri oldukları ve kimleri takip ettikleri şeklinde olmuş oluyor. Direkt sayfaya girdiğimizde zaten bu kişilerin ilgili oldukları yerler var. Nerede çalıştıkları var tabii ki. Ve sonrasında ilgili oldukları şirket ve gruplar da var aynı zamanda. Yani bu kişi direkt Interior Designer, e, forumunun içerisinde yine yirmi üç bin kişi var bunun içerisinde. Diğer bir örneğe bakmış olalım. Burada yine IKEA içerisinde çalışan birisi var ve ilgili şeyleri burada görebiliyoruz. Yani hani neyle alakalı çalıştıkları, e, ne tarz hobileri olduğu vesaire. Biz bunları sürekli olarak tabii satış fırsatları oluşturmakta ve o sektör içerisindeki kişileri biraz daha tanımakta kullanmış oluyoruz. Ve bir başka örneği daha bakalım. Yine IKEA'dan bir örnek. Kişiyle alakalı nerede çalıştığını görebiliyoruz. Ve sonrasında tabii ki kullanabileceğim belki bazı grupları da tekrardan görebiliyorum. Yani hangi grupları ilgisini çekiyor bu kişinin şeklinde müşterileri az çok anlayabiliyoruz. Peki bu sinyallerle bu etkileşimi nasıl sağlayabiliriz? Buna bakmış olalım. Şimdi örneğin ben burada postlarına gittiğimde bu kişinin paylaştığı şeylere veya kurguladığı bütün o aktivitesine baktığımda burada o müşteriyle alakalı bir bağlantı oluşturabilecek bir şey bulabilirim. Bu tabii ki çok sayıda müşteriniz için yapabileceğiniz bir şey değil. Ancak bir müşterinizi kesin ulaşmak istiyorsunuz. Çok ilginizi çekiyor. O kişiye ulaşıp ürünü veya hizmetinizi tanıtım yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde olduğunda özellikle onun yaptığı yorumlardansa postlarına da bakılabilir aynı şekilde. Ve buradan ben sürekli olarak hani bu kişiyle alakalı başlatabileceğim bir ilişki arıyorum açıkçası. Ve sonrasında eğer bir şey bulursam tekrardan o kişiye yazmış oluyorum veya e-mailini bulup e-mail atmış oluyorum.
Ben aynı zamanda kişileri bulmak yerine bu konuyla alakalı yapılan paylaşımları da bulabilirim. Özellikle diyelim ki bir fuara katılacaksınız ve bu fuara katılan kişileri ve postları az çok bilmek istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz. Genelde tabii ki fuar söz konusu olduğunda fuarda stand açacak kişilerin paylaşım yaptığını daha çok görürsünüz. Ancak o stand açan kişilerin yaptığı paylaşımları beğenen kişileri veya tekrardan ben de katılacağım, sadece katılımcı olarak katılacağım diyen kişileri de çıkartmanız için ve oradan bir iletişim kurmanız için kişiler yerine ben burada postlara da bakabilirim. Burada Intersolar örneğine bakalım. Direkt Intersolar'la alakalı şirkete basmıyorum. Sadece enter yapıyorum ve bu konuyla alakalı olan ben sadece paylaşımları görmek istiyorum. Kişileri de görmeyeceğim. Sadece yapılan paylaşımları görmek istiyorum. Burada tabii ki Intersolar'la alakalı genelde tabii katılan değil, katılanlardan çok fuar açan, fuarda stand açanları görmüş oluyoruz. Ancak yine verimli bir kanal diyebilirim. Çünkü buradaki kişiler biz işte Intersolar'a katılacağız, işte katıldık, şu şekilde geçti şeklinde birçok paylaşım zaten yapıyorlar. Ve aynı zamanda katılımcılar da var bunun içerisinde. Sadece stand açanlar yok tabii ki. Burada ben bu, bu sayfalar içerisinden ve bu paylaşım yapan kişilerden ilgili olan müşterileri çıkartabilirim. Çünkü Intersolar'a diyelim ben de katılacağım. Hem katılımcı olacak stand açan kişileri tanıyorum. Onların neler paylaşım yaptığını görüyorum. Aynı zamanda benim direkt katılımcı olarak ulaşabileceğim kişileri de görmüş oluyorum. Ve bu sayede ben mesela bu kişiyle direkt bağlantıya geçebilirim. Ve Intersolar ile alakalı gördüğüm o paylaşımı kullanarak bu müşteriyle bir etkileşim yaratabilirim. Yani işte e, Mateus Intersolar'a katıldığını gördüm. Biz de katılacağız. Görüşelim bir şeklinde. Zaten genelde ya o katılım günü bir paylaşım veya katılmadan önce de mutlaka zaten biz Intersolar'da olacağız şeklinde paylaşımlar biliyorsunuz yapılıyor. Bu aynı zamanda LinkedIn'i aktif kullanmak için ve satışa dönüştürebileceğimiz bilgiler bulmak için kullanılabilir. Sonrasında bu kişilerin mail adreslerini bularak bu kişilere çok basit bir şekilde mail atılabilir.